Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hasta künyesi korkutmuştu ve minik serçe Sezen Aksu'dan maalesef kötü bir haber geldi. Hastalığı ortaya çıktı ve sevenlerini çok korkuttu. Haberin detayları geliyor.
Türk müziğinin en kıymetli seslerinden biri olan Sezen Aksu uzun zamandır hem sahnelerden hem de kameralardan epey bir uzak. Geçtiğimiz günlerde yakın arkadaşı Minik Serçe'nin son halini paylaşan Emel Müftüoğlu'nun karesinde Aksu'nun kolundaki hasta künyesi herkesi tedirgin etmişti. Usta ismin nesi olduğu merak edilirken Sezen Aksu'nun hastalığı ortaya çıktı. Yüreğe dokunan güçlü ama bir o kadar da yumuşacık sesiyle efsane eserlere imzasını atan Minik Serçemiz uzun zamandır gündemde ve sahnelerde görünmüyor. Özellikle aşk şarkılarıyla milyonların gönlünde taht kurmayı başaran sanatçımız son olarak 16 Ocak 2016'da verdiği konserle beraber 40 yıllık sahne kariyerine noktayı koydu. Bu haberi ise itiraz etmeyin, 800'e yakın şarkılarım oldu. Artık döndürüp döndürüp dinlersiniz. 40 yıldır buralardaydım. Artık yeter, beni sinirlendirmeyin diyerek duyurmuştu. Aksu'nun arkadaşı Candaş Tolga Işık ise ülkenin şu an yaşayan en büyük ozanından bahsediyoruz. Konser vermiyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yerinde olsam, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerinde olsam ne yapar ederim? Sezen'i sahnelere çıkartırım. Türkiye'nin ona ihtiyacı var, sahnelerdeki Sezen'e ihtiyacı var demişti. Tam tamına 8 yıldır bir kez bile sahneye çıkmayan Minik Serçe'nin son durumu da merak konusu oldu. Sezen Aksu'nun en yakın arkadaşlarından biri olan Emel Müftüoğlu uzun zaman sonra Minik Serçe'den haber getirdi bize. Yiyerek zayıflama metotlarını öğreten Sezen Aksu notuyla paylaşılan karede dikkatimizi çeken ise Sezen Aksu'nun kolundaki hasta künyesi oldu elbette. Magazin yazarı Onur Akay ise konuyla ilgili açıklama yaparak Sezen Aksu'nun hastalığını duyurdu. Merak ettiğimiz soruya yanıt veren Akay, Sezen Aksu 1 milyonda yaklaşık 10-15 kişide görülen, hatta Türkan Şoray'da da olan Cushing sendromu rahatsızlığına yakalandı ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Minik Serçemize, Sezen Aksu'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız kısa zamanda sağlığına kavuşur. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.